Geliyor bakalım.
Yok lan kuş çok rüzgar var abi. Bu ikinci kalkışı. Bugün ikinci kalkışı.
İkinci attı. Ramazan alandı, kuşu attım dedi.
İbrahim değil mi?
Ee, Kara İbo dayımız.
İndi, fazla uçmadı. iki üç tane yem verdi.
Kara İbo.
Kara İbo dayımızın mekanındayız.
Merhaba arkadaş.
İbrahim abi merhaba.
Merhaba.
Fatih abinin yanına gittiniz ya abi.
Evet.
Kara Fatih abinin yanına gittiniz ya.
Hı.
Fatih abinin abisi. Öyle söyleyeyim sana.
Abisi.
Çok emekçidir kendisi. Kuşa emek verir. Kötü kuşu beslemez.
Bak geliyor geliyor. Yeni başlayan bir yavru.
Çok rüzgar var.
Yeni başlayan bir yavru. Arkadaşlar burada da bir on bir tane yavru aldık. Çok da güzel çıtır çıtır. Bak çok güzel bozkirli yavrular falan aldık. Bak.
Bilmiyorum Necdet abi.
Bunun kardeşlerini aldık.
Bunlardan üç tane mi verdin abi?
Maşallah. Bunlardan üç.
Kuşlardan kaç tane verdin? Üç mü verdin?
İki bacısı var bunun.
Hepsi birbirine gir. İki bacısı.
İkinci Bir de amca çocukları var.
Bir de amcası.
Ama hep akrabalar.
Hep akrabalar.
Kuşlar hep akraba, bak kardeşler anlar.
Yakında kupamız, kupamıza da kuş kaldıracak. Gerçekten bak şu bozkirliği aldık. Şu bozkirliği aldık. Şu bozkirliği aldık. Bozlar aldık.
Abi kuşlar olmasa
Çok güzel. on bir tane de buradan aldık arkadaşlar.
yine geldi bak abi.
Çok güzel. İyi çalışıyor da maşallah. Tabanı mabanı şuna bak. Aferin aferin. Arkadaşlar. Bunun kardeşlerini aldık. Uçanın kardeşlerini aldık. Uçanı da kupaya kaldıracak. Doğru mu?
Nasıl?
İbrahim abi uçanı da kupaya kaldıracağım, ondan sonra vereceksin bize.
Uçan değil kupaya kalkan.
Kupaya kalkacak hangisini vereceksin?
Boz erkek. Yerde yerde yerdeki eke iki yaşında boz erkek.
Ha, yerdeki boz erkeği. Ha, eke iki yaşında erkeği mi kaldıracaksın kupaya?
Erkeğe kaldıracağım.
He. Ha, onu kupaya kaldırdıktan sonra onları da vereceksin. O zaman bunu da verirsin.
Veririz bakalım.
Verir ya abi, sen rahat ol, ben alırım buradan.
Sıkıntı yok. Anne baba bizde.
Gel de bak bak. Bak.
Yedi sülalesi bizde.
İyi çalışıyor ama.
Bu aç.
Açmış aç buna uçuyormuş abi.
Hayvan aç. Dünden beri yem yemedi.
Bunu da ver, verseydi, bunu da alsaydık.
Erkeğim yok.
He, erkeğin yok.
Erkeğim az olduğu için bu iki
Erkeği olsa ver.
Erkeğin olmaz. Dumanlı yavruyu da hediye istedim zaten.
kardeşi
Erkek diye kendim ayırdım. Erkeğim yok dedi.
erkeğim olmadığı için
Yoksa dedi <coughs> kurban olsun dedi. Güzel güzel maşallah. <coughs> Tamam yavaş yavaş koyun da.
Bozu kaldırma, bozu kaldır.
Yavaş
böyle içeri
Evet.
yavaş.
koyayım da
Heh.
Kalkar.
kalkar malkar.
Yavaş koş.
Benim kuşlarımın sesi, ses tonu, gezmeleri, uçmaları hepsi üç aşağı beş yukarı aynıdır.
İyi maşallah. Aynı.
Ben sesi kırık kuşu beslemem.
Sessiz soluklu maşallah.
İnişleri de bunların böyle.
Enişleri de iyi değil mi taklalı? Güzel.
Böyle işte şimdi gördüğün gibi yani ne görüyorsanız o.
Amca. Şunlar işte abi kardeşi. İkisi kardeşi değil mi şunun?
Yok yok bu değil. Takkalı.
Bakkalı şu.
Bak şu kırmızı boncukluyla oradaki kırmızı boncuklu boz dişi kardeş.
Onun da uçanın kardeşi.
Uçanın kardeşi boz düz boz dumanlı.
Ya bak.
Bu şeker mi?
Yavru abi yavru.
Yok yavru.
Hani siz düz taban değilsiniz abi, yanlış anlamayın. <laughs> Kuşlar yapıştığı için şey yapıyorlar.
Kuşlar yavşak. Kuşlar yavşak diyor.
Aynen öyle. Gel.
Hayvanın işini gördün değil mi?
Sarı sağ bak gel. Şu uçan değil mi abi?
Uçan erkek.
Gel dayı şunları da çek bak.
Uçan erkek. Bundan iyi.
Bu bunun kardeşi.
Uçar erkek. Bunları anlat abi.
Bundan iyiymiş.
Uçarın.
Bundan iyi bu.
Bunun taklası biraz daha fazla.
Bunun mu?
<laughs>
Bunun.
Bu onun kardeşi değil mi?
Tabii canım. Ma makina gibi bu ya.
Bu kırmızı boncuklu, boz dumanlı kırmızı boncuklu, boz dişi aynı yuva kardeş.
Necdet abi yanlış anlama da sen geldin diye bu kuşlar buradan çıkıyor. Yoksa vermez.
Bu onun kardeşi değil mi?
Aynen.
Bak onun kardeşi.
Başka kuş olsa elli sefer gelebilmişti. Dünden beri yem yemiyor bu kuş. Dün kızdım dışarıda kaldı. Beni akşam bak da burada bekletti. Akşam üzeri çıktı geldi. Nereye indiremedik buraya. Biraz zorlandı. Ben de yem vermedim. Yani taklası falan da bunun beş altı tane vuruyor.
İyi kaçıyor abi.
Aç kalınca.
Kuşlar iyi gidiyor abi.
Kuşlar iyi mi kaçıyor? Hava sana
Kuşlar
Bunun ikisi kardeşi değil mi? Yok abi bak.
Ha, bu bunların
Bu iki kardeş.
Aynen.
ikisi kardeş, ikisi de dişi.
Abi şu bozdumanlı da bak.
Bunun, bunun kardeşi de bu uçanın kardeşi.
Bu yuva teki uçanın.
Bak.
He.
Bu da bunun bir küçüğü.
Neyse olsun ya. Kuşları koyalım hadi gidelim.
Ondan sonra şunu anlatmadın abi kestiğini erkeğe.
Şu insin, şu erkek insin.
Bu da bozların baba.
Abi bozkirlilerin babası bu.
Ha boz kırım pardon.
Bozkirliler var ya, üç tane bozkirli var orada. O üç tane bozkirlinin babası bu.
Hadi gel dön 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 dön.
Tamam gel gel.
Dön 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 ver. Ver. Bırak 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 sal. Sal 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 sal.
Gel yem var gel. Yem yiyeceksin gel.
binemiyor, altı sağlam. O da bozkilerin babası.
Bu da boz, bozkirli aldığınız yavrular yok mu abi? Üç bozkirli.
Evet.
Onun baba bu.
Tamam. Annesi yok muymuş?
Annesi nerede?
Ya anneleri bunların benim, benim halamın oğlu var. Onlardan bir bozkirli sakkal aldım. O yavru çift takla vurunca anneye geri verdim.
Ne bileyim ya? Beceremedi ya.
İner iner iner.
Yenmeyi beceremedi.
Yok iner iner.
Koy kardeş.
Ben şimdi insin de hepsini uçuracağım.
Güle güle alan satan ayrını görsün. Güle güle iyi kuş besler abi. Buradaki kuşlar kötü kuş değil. Bizim abimizin kuşu. Abim boş beleş kuş beslemez.
Çek Ramazan abi.
Tek taklayla yerine kondu. Değil mi?
Ağzına bak, rüzgara bak.
Abi.
İkinci
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Tamam hadi koy.
Zaten kupaya e, kuş atacak. Geldiğinde o boz erkeğe ben sözünü aldım sana.
O tek taraflı tek taraflı şey yapmış herhalde.
Sibo ayarı yapar bunlar.
Sıvı ayarı yapar diye.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Ee, boz erkeğe senin abi. Hem kupaya uçacak kuş. Hani ben şimdi Allah yukarıda biliyor. Boz erkeğe derecede görüyorum.
Ya boz erkeği uçuracağım.
Yani boz erkek iki yaşında erkek derecede görüyorum. Arkasından da bu dumanlıyı salarız yine. Sen yine sahiplendirmek istiyorsan yine sahiplendirebilirsin. Problem yok.
Aynen. Aynen.
Bura, e, burada senin ikinci kümesin gibi bir şey oldu. Bu adam emekçi abi, emek veren adam.
Bu kuşu yine kaldıracağım bak.
Bunu aldık.
Bunları hep aldık şurayı.
Bunların hepsini aldık, evet.
Bura hep alındı abi.
Duman, dumanlı yavru yok, şu boz dumanlı yavru hariç.
Dumanlıyla boz dumanlı, o da erkeğe e, şey erkeğe ihtiyacı.
Sana şimdi bir tane de bir tane de senin orada uçurmalık bir e, e, yavru aldık abi.
Evet, tamam.
Senin orada uçurmalık. İşin gücün rast gitsin, ne diyeyim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Bunları nereye kapatacağım amca ya? Nasıl kapatacağım?
O kapatır abi şimdi.
Arkadaşlar on bir tane de buradan aldık. Gerçekten çok güzel yavrular aldık. Bak bozkirler, yavrular falan filan hepsi harika, çıtır çıtır.
Yani herkes meraklı. Bir de bunlar bu kuşlar hem keyif kuşu hem kupa şartlarına uygun kuş.
Hem keyif kuşu hem de kupa şarttan uygun.
Kupa şartlarına uygun kuş. Bu adam sevmiyor kardeşim yirmi metre kaçan kuşu.
Bu yirmi, on beş yirmi metre yirmi.
on beş yirmi metreyi bu adamı beğendiremen abi. Şimdi
Nerede kutu?
beğenmediği için bir araba vardı. Mesela biz e, araba hangi gün izledim ben?
Yavrular oraya koyalım. Getir abi. Getir getir getir. Hüseyin gel.
Dün değil evvelsi gün izledik bir araba.
Evet.
Valla ben e, bu işin meraklısıyım. Araba gördüm abi. Gerçek anlamıyla sizin de görmenizi istiyordum ben. Açık ve net konuşmak gerekirse.
Ama Ali kardeşimiz aldı değil mi?
Ali
Bak dedim ya biraz önce.
Güle güle uçsun.
kardeşimize geçti. Güle güle beslesin.
Bak şu boz dumanlı kırmızı boncuklu erkekle bu aynı yuva kardeşi.
Ali de bir kat.
Tamam.
Bu sökük olan kanadı kuyruğu gelen, yani bu kalktığı zaman eke.
Mavi. Bon.
Piyasaya göre, bana göre eke değil de yavruya kusmayan bana göre eke değil. Ha burada millet kanat kuyruk değiştiriyor, eke diyor.
Ne olacak ya?
<laughs> Benim kafadan ya.
<laughs> O delidir la bu.
Benim kafadan.
Abi yavruya kusmayan kuşa
Bakma sen bunu böyle. Bu, bunun
Yavrum.
eke olmaz ki ya.
kuşuna biri bir laf diyecek. Bilmem ne yapacak. Kavga çıkar abi burada.
Aynen çok iyi.
Şu deminki erkekle mavi boncuklu erkekle bu kardeş.
Yuva kardeş.
He, bu yeni başlayan, o biri sökük.
Anladım.
Burada başka yok. Ben şu yavruyu normalde kıyamet kopsa vermem kimseye.
Eke kuşun ne oldu abi?
Alın güle güle besleyin.
Bu bana hediye olan mı?
Sana hediye gel.
He, hediye. Benim şu uçuracağım boz erkeğin yavrusu.
Ha, bana hediye olan. Tamam. Boz erkek. Kupaya uçacak boz erkek.
Kupa uç, kupaya uçuracağım boz erkeğin yavrusu.
He, tamam. Ben bunu elime alayım abi.
Bacısı da bende zaten orada cibalı.
Elime koy.
Ha, ben de şöyle göre.
Oraya koyma. Heh. Sağ olsun bize de hediyesini ver.
Zaten bir tane şey olan koyu bozdumanlı.
Yo abi burada bak kardeşim burada olması. Ben de bıraktım onu.
Sen tut abi.
Bunu da sen, senin namına
Bu da onun bacısı, ablası. Ben bunu söktürdüm.
Heh.
Kendime damızlığı ayırdım.
Heh. Bu da heh, ama bunu
Bunu da kendime damızlığı ayırdıydım ama madem öyle. Başka yavrum yok. Hediye dediniz.
bu senin derneğe hediyemiz abi.
Boş çevir.
derneğe hediyeniz. Tamam, teşekkür ederim.
Derneğe hediyemiz, senin derneğinde uçacak.
Derneğe hediyemiz adımıza uçurursanız sevinirim.
Sağ ol.
Yani.
Sağ ol.
Bu sizin. Ama isim bizim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Her zaman.
Ne diyor?
Doğru söyledi.
Her zaman, her zaman. Bizde öyle bir şey yok abi.
İbo, İbo dayım doğru söyledi şimdi, Allah var yukarıda.
Aynen öyle.
İşte benim anlaştığım deliler birbirini buluyor işte abi.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Çünkü model aynı model kuş besliyoruz. Seviyoruz modellerimizi.
Allah razı olsun. Bize kapınızı açtınız.
Allah senden de razı olsun.
Ee, iyi veya kötü güler yüzle karşıladınız.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Allah razı olsun her zaman. Biz de derneğimize bekleriz Allah izin verirse.
İnşallah.
Ee, en kısa zamanda. Bugün bayağı yavrular aldık. Gerçekten çok da güzel yavrular aldık. Bugünkü mezat süper olacak.
Çok güzel aldın abi şimdi, Allah var.
Allah'ın izniyle. Ya, bugün çok güzel mezat olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.
Güzel kardeş. Şimdi
Hadi Allah'a emanet olun. Söyle abi.
bir de benim burada, ya benim şu pozisyonu şöyle bir etrafı çek.
Çekeyim abi.
Burada kuş uçuruyorum ben.
Bina. Bak kuşlar arkadaşlar abartmıyorum.
Her tarafım bina.
Bu binayı sığırıyormuş. Bu bina elli metre.
Abi şimdi bu bina elli beş metre. elli beş metre.
elli beş metre. Bu binayı sıyırıyorlarmış. Değil mi? Arap.
Aynen öyle.
Ali'nin aldığı Arap sıyırıyormuş.
Ali'nin aldığı Arap abi şu.
Arap, Arap'ım da bozum da aynı.
E, aynen öyle abi.
Boz erkek de kupaya kaldıracak zaten. Bizim kupaya kaldıracak yakında.
Arap iyi geliyor. Şu aradan geliyor abi. iki metrelere kadar giriyor. Allah yukarıda biliyor. Ben kuşu kupaya uçutturmadan Ali'ye dedim ki böyle böyle. Ali de dedi ki abi sen öyle diyorsan öyle olsun. Yarın sabah da e, Ali ile son kez Arap'ı izleyeceğiz. E, kurdelesini keseceğiz kanadını.
Hadi hayırlısı olsun. Alana da satana da iki tarafa da.
Yani.
Allah razı olsun.
Ee, iki tarafta güzel. Ali kardeşimiz de gerçekten güzel bir
Besleyen
Çünkü üç aydan belli
kardeşimiz.
arkadaşlar da güle güle beslesin.
havada kalıyor abi. üç aydan belli kuş havada.
Sağ ol.
Gelen giden izlemeyen kimse kalmadı.
En güzel. Ha. Kupayı uçuracağı Boz'da, Arap'ta bu binayı sıyırıyormuş arkadaşlar. elli beş metre olan bir bina maşallah. Neyse Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.
Güle güle, ayağınıza sağlık.
Görüşürüz abi.
Akşam mezatımızda görüşmek üzere arkadaşlar.